Kes bunu kes. Ferit'i kes. Bunu da kes. Grow da kes. Kes kes kes. Tankı kes. Kes kes de birilerini kes. Bir daha da atar yapmazlar bana ya. Ay! Ay! <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir solo, yok yok, duo ranked. Ee, soloya alışmışım ya. Ee, kendime bir tane Amerikalı support buldum. Ses ver. Support.
Hey, merhaba.
Aha.
Ben Compton'dan geliyorum bro.
Nereden geliyorsun?
Compton, Dallas eyaleti.
Dallas. Türkçeyi de biraz yamuk yumuk öğrenmiş. Sana kim öğretti o Türkçeyi?
Evet. Ee, bana bunu Youlost'un Junior öğretti.
<laughs> Ona bulaşma. O yanlış şeyler öğretir sana, bak dikkat et. Yalnız olaya girmeyeydin iyiydi ya. Ben ne güzel ahlaklı videolar çekiyordum. Pis Amerikalı. E adın ne senin? Bu Türkçe biliyor yalnız.
Benim adım Mike.
Neymiş adı?
Benim adım Mike. Mike.
Yaşın kaç?
Ee, ben e, otuz iki yaşındayım bro.
Benden büyükmüş abi diyeyim bari. Demek ki benden yaşlı oynayanlar da varmış chat.
Hayır, sadece bana bro de bro.
Brom! Brom ne oynayacaksın?
Ee, ben bugün seni supportlayacağım bro.
Support. Support bro.
Hı hı.
Ay, Brom how are you? Ben mükemmel İngilizcem.
I'm so fine bro.
Ne dedin?
I'm so fine. I'm so fine.
Ha, I am so fine falan diyor. Allah Allah. Bir şeyler var chat bunda, bir şeyler diyor. Küfür ederse siz bana uyarın ha chatten. Chatte yok ki burada, doğru. Ben ne oynayayım ya? A D C oynayasım var. Franco'yu çekeyim, A D C oynayayım. Franco!
Duyduğuma göre mükemmel A D C oynuyormuşsun bro.
Ee, A D C'yi yani geri geliyor ithalatını, yeri geliyor ihracatını, yeri geliyor imalatını, yani hepsinde bir adımız var yani. Öyleyiz.
Oh, oh shit. So good bro.
Kendimizi e, mükemmelliğe adadık. Mükemmelliyetçiyiz. Sloganlarımız durmak yok, yola devam.
Durmak yok, yola devam. Hmm.
Öyle.
Don't stop, go on the way.
What the fuck man? Ah, sorry sorry.
Ay.
<laughs> I am sorry bro. <laughs>
Doesn't matter bro.
Why? What?
Doesn't matter. Önemli değil bro.
Ha, okay. Adam benden iyi de Türkçe konuşuyor. Benden iyi İngilizce konuşuyor. Adam her şeyde benden iyi.
Bu iş böyle olmayacak. Hayabusa oynayayım mı? A D C rolünde.
Oo, Hayabusa.
Ee, büyücü oynayabilirim. Gus. Hmm, bayağıdır Gus oynamıyorum.
Sen ne oynarsan eline yakışır bro.
Herit mi oynasak ya? Aslında var ya, Alice oynayasım da var ha.
Sarar bro.
O zaman Gus. Gusion. Gusion'un İngilizcesi ne?
Gashin.
İngilizce telaffuzu mu öyle oluyor?
Hı hı.
Hmm, okay bro.
Biz Dallas'ta buna Gashin diyoruz bro.
Gusion.
Ama bazıları Ghost diyor sadece.
Gusion. Sizde kölelik ne demek?
Ha, nigga.
Niga mı?
Hı hı.
Sen şimdi bana nigga niggalık mı yapacaksın? Seni kullanacağım mı?
Evet bro, sana niggalık yapacağım.
Bro bizim buralarda supportlara nigga diyorlar.
Oh, nice bro. Ama dikkat et, Compton'daki niggalar bunu duymasın bro.
Yani hangi niggalar?
E, Compton'daki, Dallas eyaletindeki niggalar bunu duymasın.
Duyunca ne oluyor? Kavga mı çıkıyor?
Ya, sürekli e, sağ arka ceplerinden bir şey çıkartıyorlar bro. Tehlikeli.
Sağ arka cepse iyi ya. Önden bir şey çıkartmasın da. Sıkıntı yani. Brom, onlar da bacak çok diyorlarmış.
Aa, o konuya değinecek miyiz?
Mm-mm. Sadece şey yani böyle aydınlatıcı bir <laughs> mesaj olarak böyle dipnot.
Aa, çok fena bro, çok tehlikeli.
Peki benim böyle standart videonun böyle burasında bir e, dipnot geçişim var. Geçişim var. Müsaadeniz var mı?
Tabii ki de buyursunlar.
Evet gençler. Videoya bir şey yapmama gerek yok ya bence. Siz zaten yapacağınız şeyleri biliyorsunuz. Hadi görüşürüz. Tamam. Ben benimkilerle anlaşabiliyorum ben direkt.
Evet gençler, like atıp abone olmayı unutmayalım. Nasıl, iyi mi bro?
Brom iyi brom, sen benim yerime de hallediyormuşsun. Yalnız ben Gus oynamayı çok bilmiyorum bro. Beni taşıyabilecek misin?
Buna inanmam bro.
Bilmiyorum.
He, aramızda kalsın, gördüğüm en iyi olsun.
Saçım uzun. Ee, şey olarak mı? Görsel efekt olarak mı?
Haydi ama bro, kendine haksızlık etme.
I am sorry bro. Uykum may.
Doesn't matter bro.
Bunlar üç kişiler. Aşiret gibiler.
E, fark ederse kahrolayım bro.
Fark ederse kahreder ha. Bunlar bizi baskına uğratmasınlar. Bize saldırmasınlar. Senin Q yamuk gitti.
Sanmıyorum bro. Telafi ederiz, ayıp ediyorsun bro.
Saldır brom saldır. üç, iki, bir.
Bıçak. Bro, sizin orada global başarın var mı senin?
Aa, Dallas'ta üç kere global bir seren oldum bro.
Dallas'ta üçte de global bir.
Evet, Dallas biliyorsun kocaman bir dünya e, haritasına giriyor artık.
Hmm, anladım bro. Yani böyle de seviyeli bir ilişkin var diyorsun yani.
Dallas bir yana, dünya bir yana. Tabii ki, tabii ki de bro.
Bro bunlar ölüyor. Bunlar hep öldü bro.
Sen, sen, sen gerçekten muhteşem bir detaysın bro.
Brom saldıralım mı ona da?
Tabii ki de.
Brom saldırma brom, seni kesecek bro mu? Brom öldün ya. Bir şey oldu sana.
Ah shit.
Bro elindeki nükleer silahmış senin. Ha sen Amerikalıydın. Nükleeri seversin. Lan.
Dallas'taki babaannem aramış beni de, sorry. M S girdi bro.
Ha sizde de var yani.
Tabii ki de bro.
Bro bunlara ben saldıracağım. Sinirlendim. Ponçiklos kızdı. Are you ready? Dup dup.
İndirdim aşağı.
Bro bunlar biraz kalabalık gibi de.
Hay cana bak. Oh shit.
Bro. What the fuck man? Bro biz öldük herhalde. Ona kestik bro. Aha sende kalmış bro. Kill çalma bro.
Yanlışlıkla oldu bro, sorry.
Bro bunlar neden ölmüyor? Aydınlatır mısın bizi? Sizin oralarda da oluyor mu böyle hatalar?
Ee, nadiren oluyor ama birazcık senin şanssızlığın bro bence.
Olabilir.
Ama youlost şimdi ortalığın içinden.
Küfür yok bro. Bip sesi güzel. Arkadaşlar küfür ettiği için bip koyduk araya. Sorry. Ona daha öğretemedim video çekmeyi. Olacak.
Ha, sorry bro.
Bro ben diyorum ama sen diyemezsin. Bak, bak ben ne diyorum? What the fuck ne demek?
Söyleyeyim mi bro?
Söyleme bro, ne demek? Doğrusu değil, yanlışı ne demek?
Ha. What the fuck? Doğrusu bu.
Tamam, Türkçe'ye çevirince
Aa, söyleyeyim mi bro?
yanlışını mı söyleyeceksin? Doğrusunu mu söyleyeceksin?
Ha doğru. Ha şimdi anladım. Ben de biraz jeton geç düşüyor biliyorsun. Türkçem zayıf. Ha, kahretsin demek bro.
Kahretsin. He.
Evet.
Bro penta atamadık bro.
Aa çaldı bro. Ben de çaldım.
Adam hırsız bro. Turtle alak gel. Turtle.
Alalım bro.
Turtle sizin orada ne?
Turtles'ız youlost hiçbir şeydir.
You lost Turtle. Yani ikisi bir arada güzel durmuyorlar ama benim üzerimde bak şimdi bak üzerimde nasıl duracak bak bro bak. Bak.
Oh shit.
Görüyorsun değil mi?
Üzerinde kalkan var bro.
Hani bu işin dur yani <laughs> konuşamadım. O zaman üst lane'e de gidelim.
Gidelim bro.
Orada bir Mia gördüm sanki. Harbi rakipte Mia varmış. Ben daha yeni gördüm. Dakika kaç? Dakika beş. Bizimkiler ölüyor bro.
Bence bu maç bir pentan var bro.
Penta atıyor muyuz? O zaman dans.
Evet. Farmın çok güzel.
Aa, alamadım. <laughs> Skill bekleteyim dedim. Alamadım.
Ben de sen al diye atmadım bro.
Skill'im gitmedi. Hadi gidelim. Mia'yı keselim.
Okay bro.
Brom onlar çok hızlı koşuyorlar.
Initiate retreat. Killing spree.
Brom hızlı.
Ultim hala var.
Bizim oralarda bir laf var bro. Sana öğreteyim onu, bize İngilizceye çevirir misin?
Ha, yolla gelsin bro.
Hızlı giden hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
<laughs>
<laughs> Çevirebiliyor musun bro?
Hızlı giden atın.
Boku
Oo, bu bana ağır gelir bro.
ee, bok shit.
Ah. İngilizce'de sanmıyorum böyle bir çevirme olacağını.
<laughs> Sen onu İngilizceye çevirirsen ben sana bir şey ee, <laughs> yok oraya girmeyelim. Oraya girmiyoruz. Yok mu İngilizce'de böyle bir çeviri bro?
Evet bro, sen
Bana var dediler.
İngilizce'de böyle bir çeviri sanmıyorum. Deneyebilirim.
Dene bro.
Hmm, hızlı giden atın.
Evet. Ee, fast in car. <laughs>
Fast, uh, fast on the horse desek.
Yok fast
Ama bok, bok nedir bro?
shit.
Ah shit.
Ah shit man.
Hey, bu arada turtle alıyorlar.
Bro go.
O, o senin turtle'ın, verme onlara.
Bro adamda flash mı var?
Kurtardım.
Yok. No. Adam Ling'e flash mı almış bro? Nasıl bir oyunun içindeyiz biz?
Evet bro.
Arveles kaldı mı bebe sende?
Bunlar hep bizim oyunlarımız.
Barkıncım kapıyı çeker misin? Bir de amına kodumun odasına e, Dingo'nun ahırı gibi girmeyin ya.
Böyle devam.
Kapıya vurabiliyorsun.
otuz beş mi çekiyordur içeride?
Müsait misin diye.
<laughs>
Amına koyayım, oda burası benim yani. Burada sik taşak sallaya sallaya bile gezebilirim.
Şu yaşında ge yaşında geçti ama o işler için.
Hani gezebilirim yani, girmeyin amına koyayım da. Videonun da içine böyle küfürlü bir dipnot olarak düştü. Kamu spotu. Sorry bro.
Olur öyle şeyler bro.
My friend is big ass.
Aldırmamak lazım. Oh, your friend is biggest.
Yeah.
What the fuck?
Yes, yes. Ay.
Senin Blue'ya ihtiyacın var. Bu artık bizim.
Yes bro. Go to, go to blue. Bro. Win alabilecek miyiz bro?
Çaldık.
İnanıyor musun? Aha, Franco birilerini çekti bro.
Bro, just do it.
Bro onu kestim bro da öldüm herhalde bro ben. Bro at ölmüyor.
Kaç, kaç.
Bro bu kesiyor bu bizi.
Ha? Ee, tecavüze uğradık bro.
<coughs> Bro atını siken kovboy bu işte. Pardon, küfür etmiyorduk bro, özür dilerim. Bro küfür yok. Ama ama oyunun adaleti fatal yani.
Okay bro.
Böyle oyunun adaleti yok bro. At yani bir tane e, tank hero'su herkesi kesebiliyor bro. beş bin vuruyor.
Böyle bir tank olmaması lazım. Bana bile dört bin beş yüz vurmuş bro.
Bro o atın Allah belasını versin. Ee, yeah.
God damn it.
Tanrı ee, müstahakını versin.
Blue'unu hazırlıyorum bro.
Onu
Amen bro.
Bro go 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 go.
Okay bro.
Let's go.
Hmm.
Ee, bro go Lord.
Lord birazdan canlanacak.
Ee, senin ulti güzel.
I know. Mükemmel.
Bro adam öldü. Şunu da alırsam güzel olacak. Lord'a girelim.
Biz İngilizlerin bir lafı var bro. Easy peasy lemon squeezy.
Bu at bizi keser bro. Bro Lord'a let's go bro.
Okay bro.
Babişim ne yapıyor?
Ucum lolololo. Bro at şımarmış bro.
Has been slain. Ally has been slain.
Adam gerçekten ölmedi bile.
Has been slain.
Yeah bro.
Shut down.
Bro. <laughs>
Haydi ama Mike.
Bro, what the fuck? Damn it. Why?
Ee, Lord bizde kaldı değil mi bro?
No bro, Lord hayatta yaşıyor yani. Lord'u kesemedik. Hayır, atı kesemiyoruz. At bir Lord. Yani iki tane Lord kesiyormuş gibi hissediyorum kendimi. Güçsüz. Ama bir o kadar dirayetli. Hallediyoruz. Şimdi hepsini keseceğim. Ben çok konuştuğum için çok iyi oynayamıyorum herhalde. Bir sorun var.
Sen toplarsın bro, ben sana güveniyorum.
Bro benim Blue'ya saldırıyor bro at. Ata bak bro. O atı kesersek oyunu kazandık bro. Angel yok.
Has been slain.
Hey Mia vurmaya başlıyor, bilgin olsun.
O atı da çekti bro adam.
Ölür mü ki?
Öldü bro.
Yaşasın, öldü.
Slain.
Let's go Lord bro. Bizim Helcurt Helcurt mal bro.
Alabileceğiz mi acaba? Hı? Gelmiyor bro.
Tank.
Tanklıyorum fakat. Oo, Franco mükemmel.
Enemy kill.
Shit.
Initiate retreat. An ally has been
Engelledim. Ama öldüm.
enemy double kill.
Ee, bro. Wait me.
Initiate retreat.
Team stupid bro.
God. Kör.
Triple kill. Initiate retreat. Enemy maniac.
Adam manyak attı. Lanet olsun.
Ah. Ah. Aha, sorry bro. I am sorry.
Yetişebilir miyim?
The enemy has slain Lord.
Aa, no.
Bro, feederlar dolu bro. Yapabilecek ee, this is Turkish server bro. Bet bet.
Alacağız bro, alacağız. Just do it.
Vay brom ya. İnancını sevdim.
Yes bro.
Birini kesiyoruz. Diğeri, diğerini kesiyoruz. Diğeri. Hep bir şeyler eksik.
Bu Franco'yu sevdim bro.
Franco baba, baba Fingo adam.
Adam.
Adam bro, adam.
Ey, bu ölmez ama.
Bro harbiden ölmez yani.
Sana hız bastım.
Under attack. Our turret has been destroyed. Ally has been slain.
Kaç.
Slain an enemy.
Ultin döner mi ki?
You have slain an enemy.
Bro.
Our turret is
Arkanda bir canavar.
Bro ölüyorum bro. Help.
Mükemmel.
Bro hepsini kestim bro.
Our turret has been destroyed.
I am legend.
Kristof Kolomb adına bro.
Helcurt is idiot bro. Uh, yes.
Yes bro. He is idiot.
Yes.
Evet, mavin çıktı bro.
Mavimi çalmışlar bro.
Aa.
This is
Our turret is under attack.
Dup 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 dup. Ölmüyor bro bu. Hı. Ee, okey.
Oo, çok iyi. Lanet olsun, çok iyi. Bu Franco çok iyi bro.
Franco! Kız olsaydım seninle evlenirdim. Sizde var mı öyle bir şey?
Aa, benzeri var bro.
Why?
If you be girl, I will marry with you.
What the fuck man?
Kız olsan seninle evlenirdim gibi bir şey.
Ha okay bro. Bro. Angel is dead.
Slain.
Nice. Gireyim mi?
No bro.
Destroyed a turret.
Okey. Bu adam çekiyor. E, umarım ölecek bir gün.
Unstoppable.
Mükemmel.
Bro, let's go.
Initiate retreat.
E, duyduğuma göre L C S şampiyonluğun varmış youlost.
Yes bro, I am legend.
Sen efsanesin bro.
Yes bro.
Your team destroyed a turret.
Go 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 go.
Easy peasy. Ölme.
Team destroyed a turret.
Let's go. Go mid.
Initiate retreat.
Middoor'u da düşürürüz, güzel.
Monster kill.
Let's, let's, let's go.
Your team destroyed a turret.
I am go base.
Me too bro.
Bro, Link is dead.
Our inhibitor turret is under attack.
Why?
Initiate retreat.
At.
Burası biraz sıkıntı ama Mia yokken alabiliriz galiba.
Lord resurrect. Initiate retreat.
Arkandayım.
Godlike.
İşte bu.
Bro, I am coming.
Süper bro.
Go, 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 go. Bro, <laughs> don't it. Oh.
Enemy has been
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Mükemmel bro.
attack.
Vara bir vara iki. Öl.
Why? Go Lord bro. Help.
Okay bro. Ama bunda.
Yes bro.
Your team destroyed a turret.
Peki oynarken en çok sevdiğin hero hangisi bro?
Bro, Hayabusa. En çok sevdiğim hero Hayabusa.
Hayabusa.
Ben şu an çok fazla konuşamadım. Biraz konuşkan yapıda sahip değilim. Neden? Çünkü oyuna çok fazla odaklandığım için bro. Bir de bu at.
Geldi yine, lanet olsun.
Enemy has been slain. Double kill.
Bro, at şımarmış bro.
An ally has been slain.
Beni öldürdü.
An ally has
Sen...
Bro.
legendary.
Oh shit. Bro sen...
Mega kill.
Aa, videoda olmasak sana çok şeyler söyleyecektim.
Bro. Hepsi öldü bro.
Mükemmel.
<laughs> Yine. Bro, bizim oralarda bir laf var. Bu maç üç versus beş. Pardon, bizdeki iki düşman da onlardan. beş versus yedi, ay üç versus yedi oyun kazandık bro. Ne diyorsun?
Evet bro. Bunlar hep e, Amerika'nın...
Ee, sizin oyunlar mı bunlar?
Evet bro, just do it. Kutsal söz.
Yes. Bro, ne düşünüyorsun bu oyun hakkında?
Bu oyun gerçekten tecrübe kokan bir oyundu bro.
Mükemmel oyunculuğumuz, mükemmel hareketlerimiz, mükemmel eğlence.
Tecrübeli bize yansıttığın için teşekkür ediyorum.
Ee, bir şey soracağım. Senin e, ses tonunla ilgili bir problem var. Ya da sizin Türkiye'ye yansıyan bütün ses tonlarınız neden böyle? Hepsi birbirine benziyormuş gibi.
Nasıl bro?
Mesela ben bir Amerikan filmi izliyorum.
Birbirine mi benziyor?
Ses seninkinin aynısı.
Ee, taklitler aslanı yaşatır bebeğim.
Ben bir... E, o yüzden. Hep sesler aynısını anlıyorum.
Hı hı.
Sesler hep birbirine yakın. Brom, thank you.
Hı.
Ee, ben bunu Türk İngiliz ben bunu İngilizce olarak kura, kuramam cümleyi büyük ihtimalle.
Ben teşekkür ederim brocum.
İngilizce seviyem o kadar yeterli değil. Ee, videoya konuk olarak geldiğin için teşekkür ederim. Brom.
Ben teşekkür ederim tecrübelerini bize yansıttığın için bro.
Ne demek brom? Teşekkür ederim tekrardan. Evet arkadaşlar, bu arada videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların <laughs> devam etmesi için videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı, yayınları kaçırmamak için Dlive kanalımı takip etmeyi, fikirlerinizi belirtmek için de yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.